Çok sevdiğim bir söz var. Diyor ki yanlışı alkışlıyorsan fikrin yoktur. Eğri ile doğruyu ayıramıyorsan aklın yoktur. Yalana sahip çıkıyorsan ahlakın yoktur. Şimdi Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bu balıkçı sefası meselesi ortaya çıktığında bir kızılca kıyamet koptu. Cengiz Alaçayır tweet'i paylaştı. Doğrusunu isterseniz ben de dedim ki ya yok canım, bu kadar da olmaz yani. Ekrem İmamoğlu e, bu karda kıyamette gidecek, balıkçıda balık sefası yapacak. Mümkün değil yani, iki defa bu hatayı yaptı. Hani Elazığ'da depreme, e, depremzedelere yardım için gidiyorum dedi. Hadi Erzurum'a kayak tatiline gitti. Kıyamet koptu. E hadi İstanbul'a yağmur yağıyordu, başka bir tatile gitti, bir başka kıyamet koptu. Ya üçüncüsünde yapmaz herhalde diye düşünüyordum. Ve e, doğrusunu isterseniz e, böyle bir şey yapacağına inanmıyordum. Onun için belli bir süre sessiz kaldım. Ama sonra Twitter'a bir baktım, aman Allah'ım. Kıyamet kopuyor. C H P'li isimler, İYİ Partili isimler ve dahi H D P'li isimler Ee, Ekrem İmamoğlu'nu bir savunuyorlar, bir savunuyorlar. Ee, AK Parti eski bakanlarından milletvekili Doktor Betül Sayan Kaya e, Ekrem İmamoğlu'nun balıkçıda olduğunu söyleyince C H P'nin bütün önemli kurmayları ve medyanın bütün ağır topları kadıncağıza bir saldırdılar. Ama neler yazıyorlar? Bak burada bilgisayarda önüme açtım size de okumak için. Mehmet Bekaroğlu diyor ki Türkiye'nin eski bakanı bir hanımefendi yalan konuşur mu? Bu büyük yalanı söylerken biraz utanmaz mı? Dün gece bu restoran kapalıydı. Artık bunu herkes biliyor ama bakan hanım hala özür dilemiyor diyor. İrfan Değirmenci, Halk T V'nin dürüst, seviyeli, ahlaklı, hiç yalan söylemeyen en kırmanlarından biridir kendisi. Siz benim söylediklerimin tersini anlayın. Restoranın dün gece erken kapandığını bizzat işletme sahibi söyledi. Fotoğraf eski tarihli, yalan ortada olduğu halde bu paylaşımınızı neden silmiyorsunuz? İftira günah değil mi? Barış arkadaş hiç utanma kalmadı diyor. Yaz aylarında çekildiği her haline, Barış sen de kurban olduğum ya. Her halinden belli olan, yaz aylarında çekildiği her halinden belli olan bir fotoğraf paylaşılıyor ve İmamoğlu kar yağarken restoranda keyif çatıyordu diyorlar. Restoran sahibi kar var diye erken kapattık diyor. Yine de yalana devam ediyorlar. İşimiz gerçekten bu zor diyor.
Eren Erdem, bu İran'la bir savaş çıksa İran'ın saflarında yer alırım diyen arkadaş var ya, dün akşam diyor İ B B ekipleri canla başla mücadele verirken restoran kapalı olduğu halde eski bir görsel paylaşıp İmamoğlu balıkçıda paylaşımı yaparak gündem yaratmaya çalışan trolleri asla unutmayın. Neler yapabileceklerini zaten biliyorduk, teyit etmiş olduk. Seyit Torun, C H P Genel Başkan Yardımcısı, medyadan sorumlu. Bu saf kötülük, bu, bu terimi de hiç anlamam ha. Hep C H P'lilerin tamamının ağzında bu var. Bu saf kötülük zavallı bir tweetten ibaret. Fotoğrafın eski olduğunu bile bile insanların algılarını ya, yalana yanlışa çekme çabası ve acziyetinizi gösterdiğine birazcık utanıp sıkılıp özür dileyecek misiniz? Solcu gazete. A K P'liler İmamoğlu'na iftira attı diyor. Deniz Demir diye bir tweet var. Kar, kış, fırtına ama restorandaki kişi kısa kollu, hadi üşümüyor diyelim. Dışarıdaki ağaçlara da hiç kar yağmamış ne hikmetse, başka bir fotoğraf bulsaydınız bari. Mine Kırık Kanat. Sen ne ara yalancı oldun ve iftiracı oldun. Bu Mine Kırık Kanat'la ilgili birazdan bir şey paylaşacağım. Çok komik, eğleneceksiniz. Balıkçı fotosu eski, İmamoğlu Akom'daydı ama sen benim gözümde artık gazeteci değilsin. Yazık. Böyle yüzlerce tweet. Saldırı, saldırı, saldırı. En son İmamoğlu çıktı dedi ki ya bir saat bir gittim yemek yedim, o bile bunlara batmaya başladı. Yemin ediyorum öyle bir kıvama geldiler ki dedim diyecekler ki hayır sen gitmedin. Adam ben gittim diyor, hala bir yerden tırmalama derdindeler çünkü. Ya gitti, hala geçen sene diyorlar. Adam diyor ula ben gittim. Tamam gittim, bir saat gittim, bir saat yalan da. Bir saat gittim diyor, gittim yemek yedim falan. Olamaz diyor ya bu cenah. Olamaz diyor. Şimdi lafa gelince bunların tamamı dürüst gazeteci. Lafa gelince bunların tamamı ahlaklı gazeteci. Kendilerine öyle diyorlar. Bize yandaş diyorlar, kendilerine tarafsız diyorlar. Ama bir yalana, az önce okuduğum sözü hatırlayın lütfen. Yanlışı alkışlıyorsan fikrin yoktur, eğri ile doğruyu ayıramıyorsan aklın yoktur, yalana sahip çıkıyorsan ahlakın yoktur. Bu ahlakı bir kenara bıraktılar. Her biri başka bir telden çalmaya başladı ve sonra sonra artık öyle bir noktaya geldi ki tırım tırım, cayır cayır tweet yakmaya başladılar. Tweetleri siliyorlar, yerine başka tweetler atıyorlar. O tweetler aşağı düşsün, gündem değişsin diye falan. Yapmadıklarını bırakmadılar. Ve ya bazen bakıyorum vallahi billahi ben utanıyorum. Bakın size şimdi bir şey okuyacağım. Yani biz bu insanlara dönüp diyoruz ki ya kardeş bunlar bir dönemin duayeniydi diyoruz. Uğur Dündar Bu siz yalan söylüyorsunuz ahlaksızlar diyen, sonra biz sizi bir köşeye not ediyoruz zamanı geldiğinde hesap sorarız diyen diye tehditte bulunan Uğur Dündar yememiş içmemiş tam bir gün boyunca düşünmüş, Ekrem İmamoğlu'nu savunacak bir cümle kurmuş. Ne diyor biliyor musunuz? Bize söylüyor. Diyor ki gözleri o kadar kararmış ki İngiliz Büyükelçiye kötü hava koşulları ve yolların kapalı olması nedeniyle randevunuzu iptal ediyorum diyerek aciz bir başkan portresi çizmektense Ok Meydanı'ndaki Akom'dan Sarıyer'e giderek yolları açık tutmayı başaran belediye başkanı mesajını verdiğini bile göremiyorlar diyor. Eskiden bir şey vardı ya, böyle birisi bir şey söylüyordu, bir kadın vardı galiba, şey diyordu, ay bayılacağım şimdi diyordu ya, yemin ediyorum tam bu durumdayım ya. Yani yılların duayeni Uğur Dündar Ekrem İmamoğlu'nu savunacağım diye bu kadar pespaye bir mesaj yayınlayamaz ya, bu kadar düşük seviyeli bir mesaj yayınlayamaz. Şimdi bir de Sayın Ekrem İmamoğlu'nu savunanlardan biri de e, dünyaca ünlü sanatçımız Fazıl Say. Fazıl Say aynı şeyi o da söyledi. Balıkçı kapalıydı, işte Ekrem İmamoğlu Akom'daydı, bilmem şu bu. Yetmedi. Sayın Devlet Bahçeli ile alay etmeye çalışan bir tweet attı. İşte saçma sapan şeyler yazdı. Sonra insanlar ya yalan söylüyorsun diye tepki gösterince bu tweetini sildi. Şimdi baskı gelmeye başladı Fazıl Say'a. Birileri ortaya çıktı, dedi ki siz Fazıl Say'ın tırnağı etmezsiniz, o dünyaca ünlü bir sanatçıdır. O işte Türkiye'nin reklam yüzüdür. Tamam abi, kurban oldum, bir dakika ya. Ben ve benim gibiler Sayın Fazıl Say'ın yaptığı sanata bir laf etmiyoruz ki. Ben de Sayın Fazıl Say'ın e, sanatına sonsuz saygı duyuyorum. Evet, sanat anlamında belki de gerçekten çok haklısınız. Onun kesip attığı tırnak bile olamam belki. Ama bu ayrı bir nokta. Yani Sayın Fazıl Say'a kimse piyanonun şu tuşuna bastın, şu tuşuna basacaktın diye akıl vermiyor ki. Diyor ki kardeşim, bir yalana ortak olduğun yaklaşık beş yüz altı yüz bin kişi seni izliyor. Sen bu yalana hala devam ettirerek kamuoyunda bir yalan algıyı e, sürdürerek bir provokasyona neden oluyorsun. Bunu sil diyor. Yani Fazıl Say dünyaca ünlü büyük sanatçı. Sen ona nasıl laf söylersin? Abi sanatçılığı başka, başka bir alanda yaptığı yanlış, yaydığı yanlış bilgi başka. Bu noktada e, peygamber değil ya canım, eleştirilecek yani. Ha kendisinin E, fiziğiyle ilgili bazı şeyler söylenmiş. Tamamen reddediyorum. Çok çok iğrenç bir davranış. Bu ayrı bir şey ama Fazıl Say'ın attığı tweetten dolayı eleştirilmesi de çok doğal. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize saygılar sunuyorum.